Önüne bak, önüne bak, taşa takılacaksın. Allah'ım bunlar hiç önüne bakmıyor ya.
Aa, sınırı geçti. Sınırı geçti. Waffle dolu. Ben waffle. Galip abi.
O kart gibiydi ya.
Sınırı geçti. Oha. Adamlar yok etti.
Kanka ben nereden doğru geleceğim oraya lan? Daha mı yakın var?
Pardon.
Ben seni karnım beni baştan yaratlar diye yapacağım.
Şey, neydi o? Üst baş, mıkır mıkır.
Ya bak
Ben
diye gelince
Afiyet olsun.
Bilmiyorum yani.
Sen içiyor musun?
Sen nasılsın? Gerçekten ya. Bak böyle yapıyorsan.
Sahilden bakacağım. Atıyorum iyi bir köfteci vardı, o yok.
Nerede?
Baba. Baba. Gel.
Nasıl aldın?
İşte Hakan Taşıyan.
Dolmayı ağzıma tuttum.
Ay ama otuz altı kilo
Evet,
Hadi. Hadi. Merhaba. Telefonu.
Kıskanç.
Seni asla yalnız bırakmam.
yirmi beş lira, onlar otuz beş. Gel gel.
Eğer Çıkın oraya. Düşeceksin.
Eğlence mekanı. Buffet var. Orada da şey çıkıyor.
Bufede oyun havası.
Baba, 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 أنا أربعة فرقت أنا. جد راح أفوز.
Gel buraya. Hayır.
Ne kadar Araba, hep araba sürmüş bunlar. Ya makine de yok.
Niçin çarptın?
Buraya araba gitmiş araba.
Araba bak.
Ne? Aldım burayı.
Buradan gidelim oğlum.
Var mı?
Mükemmel.
Bir tanesini gör.
Aynı şeyi ben. Ne yapayım ben gerekeyim mi?
Sonradan şey yapmış. Normalde burasının yerine.
Hadi annem çıkacağım ben yine. Seni bu sefer parka götüreceğim.
Şeyini al. Ya anne dedim.
Şuradan şöyle yukarı çıkacağım.
Ben bunu arasam, onu bir arayıp
Carlos var.
Neredeler de? Bunlar park aramayı.
Geçte gelsem aç açma gibi şansınız var mı?
Kalmıyor musun?
Neden
Dedim. Sebep ne dedim?
İşte senin benim saçım gibi, aslan saçı gibi yani.
Ama ben
Hiç tadı yok.
Ne?